Kaç kısa var kanka? Jrokez sesin
Kimin umrunda tadım tuzum Oğlum yine Jrokez ben uyarı yemiştim dur lan.
Jrokez sesin geliyor mu kanka?
İstanbul gecesi bebeğim.
Uyar.
Jrokez ses geliyor mu kanka?
Yine yüzüme geldi kanka. Ne ne?
Jrokez ses geliyor
Geliyor kanka.
Geliyor amına koyayım sesin. Kanka Kemal'inkine bak, Kemal'inkine bak ne kadar büyük.
Oğlum yine Jrokez ben
geçtim küskün.
Ne kadar mı büyük? Kemal abinin büyüktür ya.
Şizo Kemal'inkine bak. Bak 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 ne kadar büyük. Kimin umrunda? Yüzüme geldi yine ananı.
Oğlum yine Jrokez ben uyarı yemiştim dur lan.
Yüzüme geldi bak. İstanbul gecesi bebeğim.
Uyar.
Şizo'nun da yüzüne geldi galiba, sesten düştü.
Yok gel ağzımıza ver bir daha amına koyayım. Ut utanmıyorsan yani.
Buradan da YouTube'a selamlar olsun.
Lütfen rica ediyorum.
Oğlum bu kim lan, çok iyi dans ediyor.
Açmayı unutmazsanız. Ama gerçekten tadından yenmez.
Manitam eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstünde Başıma para yapıyorsun?
Hayır! Nereye
Aynı get back Ludacris. Hayır! Masasına diz. Yes.
Başaramadık abi.
İşte hayat Lan. Böyledir. Çabalarsın, çabalarsın. Tam ulaştım derken kaybedersin. Ama bu önceki kayıplardan farklı değildir. İşte tam şimdi bir daha başlaman gerekir. Bu oyuna yedi ceddinin yapanın...
Of. Doja bak.
Kurtuldu mu?
Ferit, Ferit, Ferit arkadaki paleti atlamadın mı?
Tamam dur.
Ya şaka mı? Tipe bak şu Ferit'in ya.
Hayır. Nereye düştü ya?
Yok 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 yok.
Kanka arkandan geliyor Ferit.
Şizo biz niye bunu oynamıyoruz lan? Şizo?
Oğlum dedim ya Kemal abinin Şizo'nun yüzüne geldi diye.
Ferit Alfonso geliyor arkandan. Ferit.
Kanka nasıl yani ya?
Görüşürüz.
Nasıl yani ya?
Selam kanka.
Sor bakayım Stark'a thirty-one'ın ne olduğunu biliyor muymuş? Sor.
You know thirty-one?
He sor sor.
You know?
O ne kardeş? What is this çık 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 man? I don't understand but he's he's say it çık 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 çık. What is this?
Bir de bak şey de vardı.
Bana da kahve.
Kardeş.
O ne oğlum? Bu karizma ne?
Beş. Dudağında bir şey kalmış ha.
Nerede dayı?
Oğlum keşke turuncu olsa.
İşte tam şu.
Arkadaşlar.
Ve Kegri amansız mücadelesine yavaş yavaş gitmeye başlamıştı. Tek yapabildiği o sadece merak ettiği soruların cevabı.
Yarın Hogwarts var, yarın Hogwarts var.
Aslına bakacak olursan yetişkin bir ergen olduğu için bu tarz şeyler biraz atraksiyon, biraz garip garip hareketler ve biraz da yanındaki kızı havalı gözükebilmek için ergence tavırlarını merak ettirdi. Ne de olsa Mösyö Kek boş bir çardı ama havalı bir çardı. Hadi Mösyö. Bakalım bugün neler göstereceksin.
<laughs> Boş bir şartı falan diyorum bunu.
İzle şimdi. İzle şimdi. Sizin köpeğiniz dur. Erik gel. Kusura bakma Ali'yi almıştık ama artık sen yiyeceksin.
Ne pekanks.
Bak elimde bir mama var. E, elimde... Ya bu nedir a**ına koyayım ya? Bir, bir dur bir eğitimi yapayım ya. Gel bir tane daha vereceğim ama bu sefer yapacağım hareket. Gel. Otur.
Orada niye aldı benden?
Bekle. Orada niye Aldı benden?
Geldiğince geliyor mu lan?
He almaz ha onu orada. Sabaha kadar söyleyeyim almaz.
Orada
Şu an gözümün içine bakıyor değil mi?
Ya oğlum o kalkmış. <laughs> Lan salak o ilik hali. Mal.
Al sana helal olsun.
Kalksa görürsünüz daha çok.
Sana helal olsun. Helal olsun sana. İşte benim
O ilik hali o.
Oğlum oradan Mert'in videosundan çıkıyorduk.
Ya oğlum sınır.
Bak şimdi bak onu kaldır. Onu kaldıracağım, bunu altına sokayım
Ya oğlum biz bu oyunu neden böyle oynadık ya? Bak bir benim yayında oynadığımız hali fark ettiniz değil mi? Bir de Kemal'in yayında ne yaptık?
Aa bunu ka bunu kaldıralım. Şunun arkasına koyalım. Bak bunu şimdi ben dediğimde geri geri getireceğim. <laughs> Tamam. Araba bakayım arabaya.
Harbiden yaptık ya bir de.
Gidelim.
Vallahi oldu lan.
Ananı dur dur bekle.
Çok çalkalanıyor, çok çalkalanıyor. Blender gibi oldu burası.
Oyunu bozduk.
Dur dur bekle beni Bekle gel geri dön geri dön geri.
ya.
Onu onu
Oyunu bozduk amına koyayım. Senin ananı kim yapacağın oyunun. Lan! Ananı s**eyim, nereye geldim?
Tamam, iyi bir iddia lazım.
Diren, ben kazanırsam seni Photoşinka dörtte
Diren iyi biri değil. Kendini bildiren. Diren iyi biri değil.
Çocuk yapayım.
Ben ne yapacağım? Seni adam yerine koyayım ben.
Sen yine de onu.
Ufkunuzu açık tutun. Çocuklar, çocuklar.
Yaparım.
Geldi geldi.
Ananın amını kullanıyorum, pıt pıt yapıyorum. Önce ananın amına peçeteyi pıt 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 yapıyorum. Sonra gözüme pıt pıt yapıyorum. Ne kadar pis bir ananın amı varsa. <laughs> Ferit abimin en sevdiğim line'ıdır.
Oradan direkt ona, sonra ona, sonra biraz bir ona, sonra ona. Hadi bakayım. İzle. Baba buraya geçiyor. Evet. <laughs> Speedrun.
Of.
Allah belanı verir umarım. Taş gibi baş taşına.
Abi orası çok zor ama. Orası çok zor
Pardon.
Kanka ben bunu iki altmış saniyede bitirdim şakasız.
Ama. Oyun neye yaptın?
iki altmış iki altmışta bitirdim.
iki altmış saniye.
Doğru vallahi bak.
iki saat altmış dakika.
Hayır oğlum iki dakika altmış saniye.
There's my shit. All the girl
Abi bizim modlar şahit bak.
Kafayı yemiş oğlum bu. Delirmiş oğlum Piguin. <laughs> Ne oluyor oğlum Piguin? Pelin'e ne oluyor ya?
Pel- Pelin abla yaramıyor ya.
<laughs> Pelin'e bu yayın yaramıyor ha, ben onu söyleyeyim. Efendim kanka.
Ne zaman giriyoruz lan?
Sen yayında mısın?
Yayındayım da kapatacağım şimdi.
Kanka kapatma, sen de kal yayında.
Yok kanka kapatacağım, yoruldum oğlum, bir şeyler yiyeceğim.
Çocuk muyuz oğlum, bir de yayın yapıyoruz amına koyayım şurada.
Bilgisayara başında oturup oyun mu oynayacağım kanka?
Kapat direkt gel oyuna girelim.
Tamam kanka geliyorum, iki dakika girmezsek çıkarım.
Tamam hadi tamam tamam. Niye öyle bir şey yaptın?
aman, aman, Aman. Aman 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 kurban oldum Allah'ım.
Ben dedim ki...
Velo mu attı?
Evet.
Lan fotoğraf nasıl yayıldı diyorum ya. Böyle a** sikim seni ya.
Bak.
Kafanı
Ben de açtım vallahi, kusura bakma, bu arada her yerde yayılıyor.
Bak.
Ben bunu profil fotoğrafımı yapacağım ayrıca.
Abi ortalama dört beş aydır editlerle uğraşıyorum. Eğlenceli olduğumu düşünüyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Senin komik editini yaptım. Uzun değil, bir iki dakika göz atarsan sevinirim.
Ananı ayıptır ya.
Ben bunu nasıl yiyorum ya?
Ayıptır. abi, Nasıl yemeyesin ki?
Helal abi.
Adam sana o kadar güzel laflar etmiş. Tabii ki yiyeceksin ya. Ya şimdi bana öyle bir donet gelse ben yemeyecek miyim abi? Tabii ki yiyeceğim ya. Burada senin suçun değil abi burada.
Sen yersin ya
Burada olay senin suçun değil abi. Kimse kusura bakmasın ya. Burada bu adamın suçu muçu yok kardeşim burada bu adamın. O kadar paspasın üzerine sen adamı korkutacak bir video atarsan bu adam da onu yer ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Yapmayın abi ya. Yapmayın, ayıptır ya. Twitch yayıncıları
Benim kapım çalıyor. Niye?
Gördün mü?
Hayır, polis geldi.
Ciddi misin?
Evet. Komşum şikayet etmiş. Polis geldi kapıya. Ondan sonra adam diyor ki şey diyor şey diyor. Yani biz de kapıda durduk aslında, bir problem de yoktu ama falan diyor. Polis de bunu söylüyor. E, o zaman Savaş mı istiyorsunuz?
bir düşman.
Come on.
Lan Jrokez.
İtiraf ediyorum, Batman'i siktim. Bu mu yani?
Ki.
Kardeşim niye spamlıyorsun?
Jrokez.
Abi dışarıda
Kanka bir buçuk dakika kaldı Şizo. Vallahi bak bir buçuk iki dakika kaldı.
Tamam. Tamam kanka, şaka yapayım, izle kanka.
Tamam kanka.
Görsem pandik atsam şaka kızar mısın?
Dur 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 Şizo dur.
Bunu niye bu kadar konu yaptın ya? Gördün at kaç amına koyayım gerekiyorsa yani bu kadar üstüne niye
Mete elli üç geri dön Mete elli üç. Vallahi seni çok özlüyoruz.
duruyorsun bu konunun ya?
Sen şimdi sıçtın ki oğlum.
Allah Allah. Vallahi pandik atar tutarım öyle.
Lütfen Mete elli üç.
Hadi bir kişi değillerse çağrı.
İyice komple sokarım falan demişim.
Hamsi uşak neredesin?
Bir daha da elini alamazsın ama onu da söyleyeyim yani.
Oynarken odaklandığın zaman konuşabiliyor musun abi?
Hayır.
Peki söylediğimiz şeyleri anlayabiliyor musun?
Anlıyorum.
Yani şey olarak.
Peki babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Bak sikerim size.
Abi düştüysen kalk gel.
Allah kahretsin. Sikerim lan kalkmadı şimdi. Amına koyayım.
Abi çetin dili olabilirim.
Ol bakayım.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Susmak diye bir dil var. Yalnızca yalnızların bildiği. Beklemek diye bir yer var. Yalnızca yananların bildiği. Özlemek diye bir şey var. Yalnızca kalanların bildiği. Gitmek diye bir yol var. Gidecek yeri olmayanların bildiği. Hadi eyvallah çetim.
Babacım. Agam be, agam be. Bu da o zaman başka bir güne kaldı. Rekaptus.